Trabzonspor Dijital Haber kanalından herkese merhabalar.
Monaco maçı var sırada Trabzonspor'un.
Evet.
Sonra Kasımpaşa, ondan sonraki haftada Beşiktaş'la karşı karşıya gelecekler. Özellikle Abdullah Avcı pozisyonlara giriyoruz ama final vuruşlarına biraz daha çalışmamız lazım. Önümüzdeki maçlarda geriye düşmeden öne geçerek rakibin direncini kırıp netice almalıyız diye konuşuyor. Yani tabii ki bu göreceli bir durum ama benim gördüğüm kadarıyla oyun anlamında farklı farklı maç içinde değerlendirmeler yapan yazarlar veya yorumcular illaki çıkacaktır. Ama gördüğüm kadarıyla hali hazırda hem pozisyona girme hem de bitiricilik anlamında en iyi görüntü veren Umut Bozok bence.
Evet. O yüzden milli takımda çok konuşulmuştu.
Yerli santraforda, evet yerli forvet olarak yani söylüyorum bunu. Bence o önemli bir artı. Hani nasıl değerlendirir, farklı mı değerlendirir? Hani çift çift oynasalar ne olur? Onu tabii Abdullah Avcı daha iyi bilir ama şu anda en büyük sıkıntısı daha kolay netice alalım. Hani biz öne geçelim, geri dönmeyelim, golü biz bulalım düşüncesi. Bir de çok fazla oyuncu geldi. Şimdi Trabzonspor ne yapıyordu daha önce Ezgi? İşte Nisan ayında Sayın Başkan da söylemişti, Sayın Ağaoğlu da söylemişti. Erkenden planı programını yapıyordu. İşte şampiyon olduğu sezon öncesinde de öyle. İşte Hamşik'i geldi, organizasyon öncesi, Avrupa Şampiyonası öncesi. İşte diğer futbolcular erkenden katıldı. Yani son anda böyle 4-5 transfer yapmamıştı. Bu sene öyle olmadı.
Birden Cornelius satıldı.
Tabii tabii. Bir anda Cornelius gitti.
Sakatlıklar çok oldu.
Tabii sakatlık oldu, Cornelius gitti. Çok fazla oyuncu geldi.
Yani yeniden kadro kuruldu aslında bakacak olursak.
Evet.
İşte orada bir dalgalanmanın sebebi biraz da orası oldu yani.
Bence öyle. Bence öyle. Yani şimdi bireysel anlamda gelen oyuncuların çoğu iyi oyuncular zaten. Bartra dediğiniz oyuncu yıllarca Barcelona'da oynamış. Barcelona'dan, La Masia'dan çıkmış altyapıdan. Daha sonra Dortmund'a gitmiş. Orada Guardiola ile çalışmış. Öbür tarafta Tuchel'le çalışmış Dortmund'da. Sonra gelmiş Betis'e. Aynı şekilde İspanya'da da devam etmiş kariyerine ve gelmiş, yani iyi bir oyuncudan bahsediyoruz.
Ve liderlik yapıyor Trabzonspor'da da.
Evet, aynı zamanda o da var. Ama o savunma kurgusu oturana kadar tabii ki problemler oluyor takım savunması. Maxi Gomez dediğimiz oyuncu uzun süre Fenerbahçe ile adı anıldı. O da gerek yani Valencia'da belki tartışılabilir ama özellikle Celta'da iyi performans sergilemiş isimlerden biriydi. İlk çıktığı zaman gerçi hep böyle Uruguay'dan çıkan oyuncularla alakalı işte bir Suarez olacak mı, bir Cavani olacak mı diye zaten çok fazla kıyas yapılan dönemler oluyor. Onunla da yapılmıştı. Belki biraz beklentinin altında kaldığı da düşünülebilir. Ancak iyi transferler yani baktığında. Ama onu gelen oyuncuları takıma adapte etmek süre istiyor. İşte Hamşik sakatlandı, geri geldi. Yaşlanıyor oyuncu doğal olarak, yaşı da geçiyor. Verimli kullanman gerekiyor.
Evet, Avrupa var.
Tabii Avrupa var. Diğer taraftan da Nwakaeme gitmiş.
Trezeguet'i nasıl buluyorsun? Trezeguet de mesela çünkü konuşulan isimlerden biri oldu. Şimdi Nwakaeme'nin yerine geldiği için de
Tamam. Yani şöyle söyledim ben ilk etapta. Şimdi Nwakaeme değişik bir futbolcu. Özellikle hani böyle topu alıyor, saklıyor, işte 2-3 oyuncu geçiyor ve çok fazla bağımlıydı Trabzonspor Nwakaeme'ye. İşte Visca geldi daha sonra sağa. Mesela sağ Visca, sol Nwakaeme gittiler. Ama Trezeguet'den Nwakaeme performansı beklemek çok sağlıklı değil. Çünkü Abdullah Avcı da onunla beraber oyun anlayışını değiştirmek zorunda kaldı. Takım savunması, takım hücumu. Çünkü Nwakaeme'nin en fazla eleştirildiği kısım takım savunmasına yardımcı olmama kısmıydı. Ama atıyordunuz topu, saklıyordu, iki oyuncu geçiyordu, şut çekiyordu, gol oluyordu.
Ama işte artıları çoktu.
Evet, Trezeguet'e yapılan eleştirilerin zaten fazla olmasının sebebi aynen Kerem'de de söylediğim gibi çok fazla zorlayınca topu kaybetmesi. Hani mesela arkadaşı var, daha rahat bir pozisyonda, hani kendi vurmayı deniyor veya kendi gitmeyi deniyor. Ya her maç değil yani, eleştirilen bölümlerde bu nedenle eleştiriliyordu.
Hı hı.
Zaten Trezeguet ile siz Nwakaeme oyunu oynayamazsınız. Doğal olarak oyunu değişiyor Trabzonspor'un. Oyun da zamanla değişir. Kazanarak tabii ki gelişsin ister her teknik direktör ama kolay olmuyor öyle.
Kazanarak tabii özgüven de geliyor. O da çok önemli oluyor puan kaybetmek.
Evet.
Bu arada Çağdaş Hoca'ya da bir parantez açmak lazım.
Mutlaka. Kesinlikle.
Gerçekten transfer tahtaları kapalı. Oradan çok iyi bir takım yarattı.
Aynen öyle.
Onu da alkış hak eden bir teknik direktör.
Bence şu anda ligde en fazla konuşulması gereken Çağdaş Atan'dır. Çünkü transfer yapmayarak, birçok şimdi transfer yaparak farklı farklı beklenti içine giriyor her takım ama bu şekilde de oynanabileceğini şu ana kadar çok iyi gösterdiğini düşünüyorum.
Evet.
O nedenle özellikle kendisini de tebrik ediyorum. Böyle giderse de zaten daha da fazla tebrik ederiz. Onun da altını çizmiş olalım.
Spor Toto Süper Lig'de son iki maçta ortaya koyduğu geri dönüşle 6 puan elde eden Trabzonspor zirveye doğru tırmanışını sürdürdü. UEFA Avrupa Ligi H grubunda 6 Ekim Perşembe günü Monaco ile karşılaşacak olan Bordo Mavililer galibiyet serisini Avrupa'da da sürdürmek için mücadele edecek. İlk maçında deplasmanda Ferencvaros'a 3-2 mağlup olan Karadeniz ekibi sahasında Kızılyıldız'ı 2-1 mağlup ederek 3 puanla tanışmıştı. Grupta 3 puanla averajla ikinci sırada yer alan Bordo Mavililer ligin ardından Avrupa'da da Trabzon'a galibiyetle dönmeyi hedefliyor. UEFA Avrupa Ligi H grubu 3. haftasında 6 Ekim Perşembe günü deplasmanda Monaco ile yapacağı karşılaşma öncesi antrenman ve basın toplantısı programı belli oldu. Bordo Mavili Kulüp'ten yapılan açıklamaya göre 5 Ekim Çarşamba günü 12.30'da Türk Hava Yolları'na ait özel bir uçakla Trabzon'dan Monaco'ya hareket edecek olan Trabzonspor, aynı gün 8'de müsabakanın oynanacağı 2. Louis Stadyumunda ilk 15 dakikası basın mensuplarına açık antrenman gerçekleştirecek. Antrenman öncesi teknik direktör Abdullah Avcı ve Slovak oyuncu Marek Hamsik saat 19.30'da Louis Stadyumunda basın mensuplarının sorularını yanıtlayacak. Videomuzu beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.